Canım dedeciğimden şimdi bir şarkı dinleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi dedeme mikrofonu veriyorum ve şarkısını söylüyor.
Kanalınız ne?
Oyuncak Kutusu 27.
YouTube'da mı?
<laughs> Evet.
Peki.
Buyur dedeciğim. Onu ver.
Ne söyleyeyim sana kızım?
Bir tane şarkı. Kafandan söyle.
Fikrimin ince gülü, aşk bahçemin bülbülü. Fikrimin ince gülü, aşk bahçemin bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Var olun efendim. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim. Rica ederim. Allah Allah.